Of things we know.
Selamlar herkese, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün SONOYUNCU Titanyum'daki bu altın farmının son halini göstereceğim sizlere. Şu şekilde dört katında çıktım ben bunun son olarak. Yani dört kat yaptım burayı. Ve burada bir yaklaşık on beş dakikadır A F K'yim. Hatta on beş dakika olmamıştır. on dakikadır A F K'yim ve bunlar doğmuş bile. Şöyle bir tanesini bir vuralım. Bunlar bir üzerimize çullansınlar. Var mı bizi görmeyen? Bak bak aşağıdan geliyorlar, aşağıdan aşağıdan. Gel sen de. Bu da görmüş. Var mı başka bu katta görmeyen kaldı mı? Kalmadı herhalde. Ben şuradan atlayayım kendi yerime. Bakın her yerden geliyorlar. Yukarıdan atlıyorlar. Buradan geliyor. Buradan çıktı geldi. Yukarıdakiler atlıyor. Bak bak oradan bir daha geliyor. Evet, on beş dakikada bu kadar birik-, birikmiş yani. on dakikada biz ona on beş diyelim. Şimdi şöyle bir şey fark ettim ben yaparken. Burada magma da doğmuş bu arada. Şu magmayı da keselim. Ee, şöyle bir şey fark ettim. Bunlar her zaman çok fazla doğmuyor. Mesela şu an yine fazla doğuyorlar. Mesela öğlen sa-, öğlen değil de ikindi saatlerinde sunucu çok yoğunken çok az doğuyorlar burada. Veya bazen mesela doğmayı direkt kes. Bak şu an direkt doğdular ama mesela bazen kesiyorsunuz bir daha doğmuyorlar geri. Hiç doğmuyor. Ne kadar bekleseniz de doğmuyorlar. Bug'a giriyor olabilir ya da sunucunun lag koruması ile ilgili bir şey olabilir, emin değilim. Sunucudan çıkıyorum, bir beş dakika bekliyorum, tekrar giriyorum. Tekrardan doğmaya başlıyorlar. Dediğim gibi öğlen saatlerinde burası çok verimli olmuyor. Sabah ve akşam saatlerinde bayağı verimli oluyor. Şimdi bunları keseyim ben. on beş dakikada şu envanterimdeki goldları da buraya atayım. Bunlar önceden kalma. on beş dakikada ne, ne kadar gold kasabilmişiz görelim bakalım. Gereksiz kılıçları buraya atayım. Bunu da öldürüverelim. Evet, yaklaşık bir on dakikadır ben bunları kesiyorum. Bayağı bir altın birikti. Son bunları da keseyim. Ne kadar altın biriktiğini göstereceğim size şimdi. Şimdi zaten en son bayağı az doğmaya başlamışlardı. Şurada bir tane daha doğmuş galiba. Oraya da gideyim. Bir tane yavru doğmuş burada da. Böyle gördüğünüz gibi bazen hiç doğmuyorlar mesela. Şu an sıfırlandı neredeyse doğmaları. Böyle olduğu zaman sunucudan gi-, çık gir yapıyorum. Çıkıp biraz bekleyip öyle giriyorum ama. Ondan sonra tekrar güzel hızlıca doğmaya başlıyorlar. Daha da kalmadı galiba etrafta. Şöyle son düşenleri de birleştirirsek Kaç? Yaklaşık birkaç yirmi beş dakika oldu mu? yirmi beş dakikadır filan. yirmi beş dakikadır filan oyundayım. Yani buradayım. Onun öncesinde de bir on dakika A F K bırakmıştım. Toplamda otuz yedi altın birikti. Tabi biraz şansa da bağlı. Her zaman altın düşmeyebiliyor, şey düşmeyebiliyor. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada otuz yedi altın, beş tane de parçası bulunuyor şu an envanterimde. Yani dört katlı şeyin, farmın verimi bu kadar. Bu verim zamanla da değişiyor. Yani nasıl zamanla değişiyor? Anlattığım gibi sunucu yoğun olduğu zamanlar, mesela öğlenleri, ikindinleri falan çok az doğuyor burada canavar. Ama gece saatlerinde sunucu yoğun olmadığı zamanlarda burada fazla fazla doğuyor. O zamanlar iyi kasabiliyorsunuz. Ee, bu videoda bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce Discord hakkında konuşacağım biraz. Evet, Discord linkini aşağıya açıklamaya ve yorum kısmına bırakacağım. Ee, burada çekilişler oluyor, olacak daha doğrusu. Yeni çekiliş yapmaya başlayacağım. Hatta ilk çekilişi şimdi başlatacağım. Evet, çekilişi başlattım ben. üç gün süresi var. beş kişi kazanacak. Kazanan her bir kişiye on K kinas veriyorum. Yani toplamda elli K kinas vereceğim. Bu tabi başlangıç olarak bir çekiliş. Discord'da aktiflik arttığı zaman, katılım arttığı zaman buradaki çekilişler gitgide artacak. Tek yapmanız gereken aşağıdan Discord'a katılıp bu çekiliş kanalına gelip buradan buraya bir emoji bırakmak. Buraya emoji bıraktığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Burada kalan süreyi size sü-, gösteriyor zaten. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Size kısaca bu farmın verimini gösterdim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.